Tokat yaylasında ya.
Şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Turna Bağlı Hatınpınarı'ndayız. İki tane küçük oluğu, bir tane büyük oluğu var buranın. Tarihi bir çeşmemizdir burası. Başında söğütümüz var. Çeşme az akıyor şu anda. Ee, burada hayvanlarda hayvanlarına su içirmezlermiş. Çünkü hayvanların ağzı yara olurmuş. Edindiğimiz bilgilerden bunu öğreniyoruz. Ee, şu taraf Cafar. İlerisi kışlaya giden yollar var. Şöyle yanaş oluğa doğru. Oluğa doğru yanaş. Evet, şöyle biraz ee, şöyle, evet, Hatınpınar'ın çeşmesinden oluklarından oynuyoruz şu. Çeşmeden su almaya geldi arkadaşlar. Evet, Cumhur Bey'in oğluymuş bunlar ikisi de. Gel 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 çekinme gel.
Delikanlı gel.
Evet.
Çekelim bunu.
Öğretmen Cumhur Teker'in oğlu şu anda buraya su almaya geldiler. Ya bu şişeler doğru şişe yok mu? Yanaş kamera. Yanaş. Bunu ne yapacaksınız? Suyu ne yapacaksınız?
Ha.
Burada taşıma su olur mu abi?
Vallahi oluyor işte.
Ne yapacaksınız? Şey, zepseleri mi suluyorsunuz?
Kabak, domates.
Ha, zepseleri. Bağdaki zepseleri buradan doldurup götürüyorsunuz.
Aynen.
Hem de su israf olmasın diyor yani.
Tabii canım, aynen.
Öyle mi?
Hala bir bak.
Boşa akıyor.
Boşa akmasın.
Burada hiç boşa akmaz.
Güzel bir şey. Ama bunları biraz yenileseniz eskimiş modelleri bunların.
Su yok zaten. İş görüyor mu?
Sen ismi neydi şey?
Alperen.
Alperen, oraya bir kameraya baksana şöyle bir.
Merhaba.
Alperen Tekeoğlu bu. Hakkı Tekeoğlu'nun torunu. Cumhur Tekeoğlu'nun oğlu değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Senin ismin ne?
Ben de Hakkı Tekeoğlu.
He?
Fatih Hakkı Tekeoğlu. Dedemin ismi.
Fatih Hakkı. Bizim elektrikçi rahmetli Hakkı'nın, Hakkı amcanın e, torunu.
Işıkçı Hakkı'nın torunu.
İsmi de kendisi. Evet. Suyu saldılar şeyleri. Şu anda doluma geçti. Hatınpınarı'ndayız.
Hala çıktı.
Oluklardaki su israf olmasın diye arkadaşlar dolduruyor. Bunlar da bahçedeki, bağdaki meyve ve sebzeler sulayacak. Doğru mu?
Kurbağaya atla.
Doğru.
El sallan oraya. El sallan.
Tokat yaylasında yaylayamadım, yaylayamadım.
Evet, şu ana kadar Turna Bağları'nda geziyoruz. elliden fazla yapının inşa edildiğini, bağlar imara açılmış. Çok güzel bir mesire alanı, bahçe düzenlemesi yapılmış. Konaklayanlar var, yazlık olarak kullanan var. Cumartesi pazar e, gelip gidenler var ama e, bağlar çok hareketli. Elektrik, su tesisatı var. E, şu anda güzel bir e, yazlık ortam oluşmuş. Nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür.
Bağda işler nasıl gidiyor?
Vallahi biz iyi biçip yatıyoruz böyle.
Senden e, dört beş sene evvel röportaj yapmıştık.
Ha tamam tamam ha burada burada çekim yapmışsın.
İnternete verdik seni. Aynen devam ediyorsun yani. Ha?
Vallahi ben o günden beri buradayım.
Daha gitmedin mi İstanbul'a?
Ya gidiyorum yılbaşına yakın gidiyorum Kasım'da.
Ha, kışları yazlık diyor.
Kışları buradayım.
Yazlık bura, kışlık ora.
Ha, Mart'ın yirmi üçünde geldim. Şimdi Kasım'ın yirmi beşine yirmisine kadar buradayım.
Ha, çok güzel. Devam ediyorsun o zaman.
Ee, ya ya.
Aynen iyi. Doğru. Hocam bu bağ sizin mi?
Evet.
Bu taşıma suyla değirmen dönmez diye ama çocukla çekiyor oradan herhalde.
Taşıma, evet. Taşıma suyla döndürmeye çalışıyoruz.
İyi, bayağı bir yetişmiş şeyler.
Evet, biraz yetişti.
Sen ev niye yapmadın?
Ya anca işte yavaş yavaş.
Ha, ya, yeni yerleşiyorsun.
Evet.
Evet. Güzel. Biz de bağları çekiyoruz.
İyi.
Karpuzlu oldu mu karpuzlar?
Karpuz da ufak tefek oluyor. Or orada yok şu anda.
Yani yenecek karpuz yok mu şu an? Ne zaman gelelim?
Ee, herhalde bir Ağustos'ta olur.
O zaman bir ay sonra karpuz yemeye geleceğiz mi?
Bekleriz, bekleriz inşallah.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet, Tokatlı'nın Pınar'dayız şu an. Çeşme e, kurumuş herhalde. Akmıyor. Yanaş biraz. Evet. Çeşme damlıyor ama akmıyor. Kurumuş. Bu pınarlar bağların tarihi pınarları. E, Turna Bağı girişindeki çatal yolun karşısında Tokatlıların e, tarlası bağ olduğu için bu da Tokatlı Çeşmesi olarak anılıyor burada. Bura bir güzergah. Evet. Kolay gelsin. Burası senin bağın mı muhterem?
Evet, benim bağ burası.
Evet, binada yapmışım.
Evet.
Tertibat hazır her şey.
Aynen.
Şimdi bağların nüfusu ne oldu şu anda? yüz elli şey var mı yerleşim yeri?
yüz elli yok.
Yani yüz yüz tane turna bağlarında artık yapılı bahçe,
yüz vardır.
Böyle.
ekilen biçilen yer.
Evet.
Şu an mısırların bu niye ortasındayız? Kameraman gel şöyle. Evet. Burada soğanlar var. Ee, pırasa herhalde. Pırasa mı bunlar? Evet. Bağda. Çekiyorsun değil mi kameraman? Evet. Hıyar var burada. Eğil bakayım biraz. Ee, Evet, modern e, klasik sistem bir salıncak bu.
Nerede bu şey? Hıyar yok mu?
İpi ağaç dallarından yapılmış. Gıcır gıcır ötüyor. Evet. Mangal tertibatı.
Böyle.
Efendime söyleyeyim. Semaver tertibatı. İpek Hanım şu an bağdaki e, meyvelerden, sebzelerden topluyor. Ne topladın? Getir bakayım bir bakalım.
Şunları topladım.
Ha, evet.
Şimdi cimrilerin kalanlarını.
Hıyar topladın öyle mi? Bir hıyarın tadına bakalım o zaman. Hıyar güzelmiş. Bağın hıyarı bu. Mangal yanıyor. Bu mangal. Bu semaver. Masa sandalye orada kurulmuş. Her şey doğal ortamında. Evet. Klasik bir bağ burası. Her şey var. Bugün bağda akşamlayacağız. Mangal ve semaver çayında. Güzel bir akşam sefası yapacağız.